Merhaba, bu dersimizin konusu Suz-i Dil terkibi. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Abdülhalim Ağa'ya ait Ağır Düyek usulünde Suz-i Dil Peşrev. Peşrev'in birinci hanesine Hüseyni perdesiyle başlanmış. Dikacem ve Şehnaz perdesiyle Muhayyer perdesine Hicaz sesleriyle çıkıldıktan sonra tekrar Hüseyni perdesine gelinmiş. Hisar perdesi alınarak Hüseyni perdesi üzerinde zengüle edasıyla dolaşılmış. Ardından dügah perdesine Nikriz edasıyla inilmiş. Bir anda Dikacem perdesi yakalanmış. Hüseyni üzerinde zengüle edası gösterildikten sonra Muhayyer perdesine çıkılmış. Hüseyni üzerindeki Hicaz sesleriyle seyre devam edilmiş. Seyir tiz çargah perdesine kadar genişletilmiş. Ardından yine Hüseyni perdesine gelinmiş. Aynı seslerle dolaşıldıktan sonra Şehnaz perdesinde kalınmış. Ardından Hüseyni perdesine inilmiş ve bu defa Gerdaniye perdesi tutulmuş. Gerdaniye, Neva ve Buselik perdeleriyle dügah perdesine Buselik edası ile inilerek birinci hane sonlandırılmış. Mülazime bölümüne Hüseyni perdesiyle girilmiş. Neva ve Gerdaniye perdeleriyle seyre devam edilmiş. Gerdaniye perdesine bir kalış yapılmış. Bir anda Neva perdesine atlanmış. Hisar veya dik bayati ve eviç perdeleri kullanılarak Neva perdesine gelinmiş. Oradan Segah perdesine kadar inilmiş. Hemen ardından Hüseyni, Acem ve Gerdaniye perdeleriyle seyre devam edilmiş. Neva perdesinde bir kalış yapılmış. Yerinde Buselik sesleriyle seyre devam edilmiş. Aşiran perdesine Hicazlı inilmiş. Bir anda dügah perdesi yakalanmış. Buselik ve Hicaz perdeleri kullanılarak seyre devam edilmiş. Neva perdesine çıkılmış. İnişte çargah perdesi kullanılmış. Zengüle perdesi alınarak yegah perdesine kadar seyir genişletildikten sonra aşiran perdesine gelinmiş. Aşiran perdesi üzerindeki Hicaz sesleriyle seyre devam edilmiş. Neva perdesine kadar çıkılmış ve en sonunda Hüseyni perdesinde Hicazlı kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz yine Abdülhalim Ağa'ya ait Darbeyn usulünde Suz-i Dil Beste. Besteye Hüseyni perdesi tutularak başlanmış. Bir anda Şehnaz perdesine atlanmış. Dikacem ve Hisar perdeleri kullanılarak Hüseyni üzerinde zengüle edasıyla dolaşılmış. Hemen ardından Neva perdesi alınmış. Acem, Neva ve Buselik perdeleriyle seyre devam edilmiş ve dügah perdesine Buselikli gelinerek Hisar Buselik gösterilmiş. Dügah perdesinden Hicaz perdesine atlanmış, oradan Hisar perdesine gelinmiş. Dikacem perdesinden Hisar perdesine, Çargah perdesine gelindikten sonra Hisar perdesinde kısa bir kalış yapılmış ve hemen Hüseyni perdesi yakalanmış.
Bir anda muayyer perdesine atlanmış. Hüseyni perdesi üzerinde zengüle edasıyla seyre devam edilmiş. Hüseyni perdesine gelindikten sonra bu defa Neva ve Buselik perdeleriyle Buselik edasıyla seyre devam edilmiş. Zengüle perdesinde bir kalış yapılmış. Yine Buselik perdesiyle seyre devam edilerek Aşiran perdesine Hicazlı bir iniş yapılmış ve yine Zengüle perdesinde kalınmış. Bir anda Çargah perdesine atlanmış. Aşiran perdesine Hicazlı bir inişten sonra aynı perde üzerinde ısrarlı kalışlar yapılmış ve bir anda Buselik perdesi yakalanmış. Aynı perdelerle seyre devam edilmiş. Yegah perdesine kadar inildikten sonra Aşiran perdesine Hicazlı kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz yine Abdülhalim Ağa'ya ait Suz-i Dil Nakış Yürük Semai. Yürük Semai'ye Acem perdesiyle başlanmış. Neva perdesiyle Hicaz perdesine inildikten sonra aynı perdelerle bu defa Şehnaz perdesine kadar çıkılmış ve Hüseyni perdesi yakalanmış. Hüseyni üzerinde Hicaz sesleriyle devam edildikten sonra Neva perdesi kullanılarak Çargah perdesine inilmiş, yine Hüseyni perdesi yakalanmış, tekrar Çargah perdesine gelinmiş. Neva ve Buselik perdeleriyle seyre devam edilmiş. Dügah perdesine Buselik edası ile inilmiş. Ardından Hüseyni perdesi yakalanmış. Yine eserin başındaki seyir hareketi tekrar edilmiş. Hüseyni perdesine gelindikten sonra Neva perdesiyle seyre devam edilmiş ve yine Dügah perdesine Buselikle inilmiş. Aynı seyir hareketine tekrar devam edildikten sonra bu defa Aşiran perdesine Hicazlı bir iniş yapılmış. Aşiran perdesine tekrar Hicazlı bir inişten sonra Buselik perdesi tekrar yakalanmış. Yine aynı nim perdelerle Neva perdesi alınarak seyre devam edilmiş. En sonunda Aşiran perdesine Hicazlı inilerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Abdülhalim Ağa'ya ait Suz-i Dil Saz Semai. Saz Semai'nin birinci hanesine Hüseyni perdesinden Dikacem perdesine çıkılarak başlanmış. Hisar perdesi de alınarak Hüseyni perdesi üzerinde zengüle edasıyla dolaşıldıktan sonra muhayyer perdesinde kalınmış. Ardından yine Hicaz sesleriyle Hüseyni perdesine gelinmiş. Hüseyni perdesine sürekli Hicazlı inişlerle birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne Hüseyni perdesiyle başlanmış. Gerdaniye ve Neva perdeleriyle seyre devam edilmiş. Buselik ve Zengüle perdesiyle Aşiran perdesine Hicazlı bir inişten sonra bu perde üzerinde Hicaz sesleriyle devam edilmiş. En sonunda Aşiran perdesinde Hicazlı kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Hammamizade İsmail Dede Efendi'ye ait Suz-i Dil Durak. Durağa Hüseyni perdesi tutularak başlanmış. Çargah perdesine atlanmış. Hisar perdesiyle Hüseyni perdesine çıkıldıktan sonra Tekrar çargah perdesine gelinmiş. Dik acem ve hisar perdeleri kullanılarak Hüseyni perdesi üzerinde zengüle edasıyla dolaşılmış. Muhayyer ve oradan tiz buselik perdesine kadar seyir genişletilmiş. Hüseyniye ve ardından Hisar perdesine inilmiş. Hüseyni üzerindeki zengüle sesleriyle devam edilmiş. Buselik ve zengüle perdesi kullanılarak Buselik perdesinde kısa bir kalıştan sonra Dügah perdesine inilmiş. Hicaz perdesiyle Neva perdesine çıkıldıktan sonra yine Buselik perdesi yakalanmış. Ardından Aşiran perdesine Hicazlı inilerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Eyyubi Mehmet Bey'e ait Darb-ı Fetih usulünde Suz-i Dil Nakış Murabba. Murabbaya Hüseyni perdesinden Dikacem perdesine çıkılarak başlanmış. Hisar perdesi de alınarak Hüseyni perdesi üzerinde zengüle edasıyla dolaşılmış. Seyir tiz neva perdesine kadar genişletilmiş. Ardından yine Hüseyni perdesine Hicaz sesleriyle gelinmiş. Hüseyni üzerinde tekrar Hicaz sesleri gösterildikten sonra Neva perdesiyle seyre devam edilmiş. Buselik perdesiyle Dügah perdesine Buselik edasıyla inilmiş. Bu perde üzerinde ısrarlı kalışlardan sonra Buselik perdesi yakalanmış. Hicaz perdesiyle Neva perdesine çıkılmış. Ardından yine Hicaz perdesine inilmiş. Bu defa Hisar perdesiyle Hüseyni ve Dikacem perdelerine çıkıldıktan sonra Hüseyni perdesine Hicazlı bir iniş yapılmış. Muayyer perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesine tekrar Hicazlı bir inişten sonra Neva perdesiyle seyre devam edilmiş. Buselik perdesiyle Dügah perdesine Buselik edasıyla inilmiş. Ardından Buselik perdesi yakalanmış. Dügah perdesine gelinmiş. Bir anda Hüseyni perdesi tutulmuş. Neva ve Buselik perdeleriyle seyre devam edilmiş. Aşiran perdesine Hicazlı bir inişten sonra bir anda Buselik perdesi yakalanmış ve en sonunda Aşiran perdesine Hicazlı gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Tamburi Ali Efendi'ye ait Zencir usulünde Suz-i Dil Nakış Murabba. Murabbaya Hisar perdesinden Hüseyni perdesine çıkılarak başlanmış. Hüseyni perdesi üzerindeki zengüle sesleriyle dolaşılarak seyre devam edilmiş. Seyir tiz çargah perdesine kadar genişletilmiş ve muayyer perdesinde kalınmış. Tiz çargah perdesinden Hüseyni perdesine Hicazlı bir inişten sonra Neva perdesi alınarak seyre devam edilmiş. Gerdaniye perdesiyle muayyer perdesine çıkılmış. Acem perdesiyle Neva perdesine inildikten sonra Neva ve Buselik perdeleriyle seyre devam edilmiş ve dügaha Buselik edasıyla gelinmiş. Aynı nim perde ile seyre devam edilmiş. Buselik perdesinde kısa bir kalış yapılmış. Ardından dügah perdesine gelinmiş.
Buselik seslerinde dolaşıldıktan sonra aşiran perdesine Hicazlı bir iniş yapılmış. Tekrar seyir tize doğru genişletilmiş, Hisar perdesi kullanılarak Şehnaz perdesine, oradan tiz buselik perdesine kadar seyir genişletilmiş ve Hüseyni perdesinde bir kalış yapılmış. Ardından Neva ve Buselik perdeleri kullanılarak Dügaha ve Rast perdesine kadar inilmiş. Aşiran perdesine bir Hicazlı inişten sonra bir anda Neva perdesi yakalanmış. En sonunda yine Aşiran perdesine Hicazlı inilerek cümle bitirilmiş. Suz-i Dil terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Tamburi Artin nazari seyrine muhayyer perdesinden başlamış, Sümbüle perdesinde alarak Hüseyni ve Dügah'ta Hicaz seslerini vermiş ve en sonunda Zengüle perdesini alarak Dügah'ta karar vermiştir. Artin, Suzinak ismi altında verdiği tarifte ise seyri Hüseyni perdesinden başlamış, Hisar ve Şehnaz perdelerini kullanarak Hüseyni üzerindeki Zengüle perdelerini göstermiş, ardından Buselik ve Zengüle perdelerini kullanarak yerinde Buselik edasıyla dolaşmış ve en sonunda Aşiran üzerinde Hicaz seslerini kullanarak Aşiran'da karar vermiştir. Bu tarifin kendi verdiği Şehnaz terkibinden farkı Hisar perdesinin kullanılmasıdır. Abdülbaki de de terkibi Halim Ağa'nın icat ettiğini yazmaktadır. Seyri Hüseyni perdesinden başlar. Hisar, Evç ve Gerdaniye perdelerini kullanarak Hisar tarzında dolaşır ve Buselik şeklinde dügah perdesine indikten sonra Zengüle perdesini alarak Aşiran'a Hicazlı iner ve orada karar verir. Nasır Dede bir kuralı hatırlatarak terkibin seyrinde Hüseyni perdesinden Muhayyer perdesine çıkarak ve inerek Hicaz gezinmesinin gerekli olduğunu belirtmiştir. Haşim Bey terkibin seyrini Hisar Hüseyni perdeleriyle başlatmış, Şehnaz ile Muhayyer perdesine çıktıktan sonra Acem, Hüseyni, Hisar, Çargah, Segah, Dügah ve Zengüle perdeleriyle Aşiran'a gelerek orada karar vermiştir. Kazım Us, Halim Ağa'nın buluşu olduğunu belirterek seyrini Hisar ve Hüseyni perdeleriyle başlatmış, Buselik çeşnisi ile Dügah Zengüle perdesinden Hicaz tarzıyla Aşiran'da karar verdiğini yazmıştır. Bunun yanında Evç, Gerdane ve Muhayyere dek seyrinin caiz olduğunu ifade etmiştir. Tamburi Cemil Bey, Hüseyni Aşiran perdesinde karar verdiğini, zemininin Hisar Hüseyni ile başlayıp Tiz Çargah Zengüle arasındaki perdelerin oluşturduğunu, meyanın Hüseyni Tiz Hüseyni arasında gerçekleştiğini ve karara doğru seyrin Hisar perdesinin Neva'ya dönüştürülmesiyle Hüseyni Hüseyni Aşiran arasında meydana geldiğini belirtmiştir. Hüseyin Saadettin Arel, Şet makam sınıfında göstermiş ve Hicaz Zengüle makamının Hüseyni Aşiran üzerindeki şeddi olarak tanıtarak hiçbir özelliğinden bahsetmemiştir. Karadeniz, seyrin çoğunlukla Nimhisar ve Hüseyni perdeleriyle başladığını, Dik Acem ve Şehnaz perdeleriyle Muhayyere ve gerekirse Tiz Buselik perdesine kadar çıkabileceğini, Hüseyni, Neva, Dikacem, Çargah ve Buselik perdelerini kullanarak ve Zengüle perdesiyle Dügah perdesinde hafifçe Buselik çeşnisini gösterdiğini ve en sonunda Zengüle ve Dikacem Aşiran perdeleriyle Hüseyni Aşiran perdesine inerek orada karar verdiğini ifade etmektedir. Karadeniz bazı bestekarların başlangıçta Neva perdesine indikten sonra Gerdaniye ve Eviç perdeleri kullandıklarını fakat bunun makamın asıl şartlarından olmadığını belirtmiştir. Karadeniz'e göre makamın hususi çeşnisi başlangıçta şehnaz, ardından buselik makamlarının çeşnilerinin gösterilmesi ve dik acem aşiran perdesiyle aşiranda karar verilmesidir. Karadeniz makamı birleşik olarak kabul etmenin doğru olmadığını belirtmiştir. Suz-i Dil terkibiyle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Verilen tariflerden de anlaşılacağı gibi terkibin başlangıcı Hisar Buselik terkibi edasıyla oluşmaktadır. Sonrasında aşiran perdesine Hicaz sesleriyle inmektedir. Bazı tariflerde dikkat çeken husus, Hisar tariflerinde de görülen evç ve gerdaniye perdelerinin kullanılmasıdır. Kantemiroğlu, Seyit Mehmet Emin, Nasır Dede ve Haşim Bey'in Hisar tariflerinde bu perdeleri görüyoruz. Yine aynı şekilde Nasır Dede, çağdaşı olan Halim Ağa'nın icat ettiğini yazdığı Suz-i Dil terkibinin ilk seyrinde Hisar, Eviç ve Gerdaniye perdelerini kullanmış, Kazım Uz da bu perdelerinin kullanılmasının caiz olduğunu belirtmiştir. Genel olarak yazılan eserler ve tarifler birbirleriyle uyumlu olsa da tariflerde verilen evç ve gerdaniye perdelerinin Hisar perdesiyle kullanılması bestelerde pek tercih edilmemiştir. Veya eserler günümüze ulaşırken bazı değişikliklere maruz kalmıştır. Bu kullanım daha çok şehnaz eserlerde muhayyer perdesindeki harekete benzemektedir. Tamburi Artin nazari seyrini verirken tariflerindeki Suz-i Dil düzenini değil şehnaz düzenini kullanmıştır. Yani terkibi dügah kararlı göstermiştir. Bu seyri aşiran perdesine göçürdüğümüzde Arel'deki Suz-i Dil terkibinin dizisi ortaya çıkmaktadır. Bugünkü anlamda Suz-i Dil düzenini bize veren tarif ise Suzinak adı altındadır. Suz-i Dil terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Terkibin bestelerdeki ve tariflerdeki durumu göz önünde bulundurulduğunda iki nevi tarif vermek yerinde olacaktır. Birincisi, terkip genel itibariyle seyrine Hisar Buselik edasıyla başlamaktadır. Hüseyni üzerinde Zengüle edasıyla dolaşır. Buselik yürüyüşünden sonra Aşiran'a Hicazlı inerek orada karar verir. İkincisi, terkip seyrine Hisar perdesini alıp Hüseyni perdesinde kalışlar yaparak başlar. Evç veya mahur perdesiyle Gerdaniye perdesine çıkar ve tekrar Hüseyni'ye inerek Hüseyni perdesi üzerinde Buselik veya Nihavent edasını gösterir. Karara giderken Neva veya Hisar perdesini alarak Buselik perdesine gelir, ardından Zengüle perdesiyle Aşiran'a inerek orada Hicazlı karar verir. Seyirde sıklıkla Hüseyni perdesi üzerinde Zengüle edasını gösterir.